Çalışma arkadaşlarım. Ee, bugün kateter enfeksiyonları konusunda kateter enfeksiyonlarını nasıl önleyeceğiz, nasıl mücadele edeceğiz? Böyle bir enfeksiyon e, başımıza geldiğinde neleri yapmalıyız ve korumada neler olmalı? E, çok değerli meslektaşlarımız bu konuda bize bir sunum hazırladılar. Ama bu sunumlara geçmeden önce bu toplantının organize edilmesinde çok fazla emeği olan, benden kat be kat fazla emeği olan e, Sayın e, Profesör Doktor Mustafa Altındiş öncelikle şu, e, aramıza katıldı. Onun aramıza katılmasıyla beraber biz bundan sonra mikrobiyolojide güçlüydük ama artık çok daha güçlü hissediyoruz. E, kendisini e, ile beraber yöneteceğiz bu toplantıyı. Öncelikle e, bundan sonraki konuşmaları e, konuşmacıları da davet etmek üzere ve toplantının açılışını yapmak üzere ben Mustafa Hoca'ya veriyorum sözü.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Sayın Aslan Yöneticim, değerli meslektaşlarımız, arkadaşlar. Gerçekten çok heyecan verici bir katılım. Ee, böyle olunca biz e, fırsat buldukça güzel konuları, önemli konuları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, bir ön anketimiz de var. Değerlendiriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Ee, bundan sonraki eğitimlerde de bunu beraberce yapmaya çalışacağız. Bu ayın sonunda bir de transfüzyon güvenliği ile alakalı eğitim sürecimiz olacak. Onu da duyurumunu gerçekleştireceğiz. Özellikle kan kullanan birimlerde olacak. Biz ilk konuşmacı arkadaşımızı bize klinikte yaşanan e, kateter enfeksiyonları ve bunların gözlemleriyle alakalı bilgileri almak üzere Aziz Bey'i davet edelim. E, ardından laboratuvar ve korunma süreçlerini konuşmaya çalışacağız.